Selamlar sevgiler değerli dostum, dersime hoş geldin. Merhabalar, ben Uğur Hocam. Umarım iyisindir, keyifler yerindedir. Bugün seninle beraber amatör testimizdeyiz. İşlediğimiz konuları artık yavaş yavaş ne yapıyoruz? Çözmüş olduğumuz sorularla pekiştirmeye çalışıyoruz. Sen de ekran karşısında aktif bir dinlemeyle benimle eşgüdümlü bir şekilde soruları çözüyorsun. Peki hazırsan hızlı bir şekilde hemen birinci sorudan başlayalım hocam. Evet, ne demiş? Recaizade Mahmud Ekrem edebiyatı tanımlarken bu konulardan hangilerini vurgulamıştır diyor. 1 ve 2. soruları bu metne göre cevaplıyoruz. Hemen şöyle metnimizi inceleyecek olursak. Tanzimat dönemi sanatçılarından Recaizade Mahmud Ekrem edebiyat kavramını tanımlarken ne diyormuş? İçeriği esas alır. O edebiyat bir halkın ahlak ve adetlerini, düşüncelerini, duygularını, her türlü hayallerini, davranışlarını ve özelliklerini çoğunlukla yalancı bir lisan ile doğruca tarif ve tasvir eden eserlerdir der. Yalancı bir lisan vurgusuyla da dilin doğal dilden uzak olduğunu anlatmak ister demiş. Peki o zaman buna göre edebiyatı tanımlarken hangilerini vurgulamış oluyor? Baktığımızda toplumun yaşam biçimini ve değerlerini yansıtması, evet bakın burada her türlü hallerini diyor değil mi? O zaman kesinlikle biri vurguladı. Dilin toplumun konuştuğu dilden uzak olmaması demiş. Hayır, bundan bahsetmedi. İnsan ve doğa betimlemelerine fazla yer vermesi gerektiği, böyle bir tavsiyede yine bulunmadı. Dolayısıyla doğru yanıtımız A seçeneği olacaktır. Peki geçtik ikinci sorumuza. Bakın 2021 TYT sınavında çıkmış bir sorumuz. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak. Bu parçadan söz eden yayın eviyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz, söylenemez demiş. Evet, bir yayın evi tarafından yayınlanan kitap dizisinde metinlerin kitap haline dönüştürülmesine okurların da katılması istenir. Bu dizideki kitapların ön kapakları okurlar tarafından tasarlanması için boş bırakılarak satışa sunulur. Kitap ile okur arasında kurulan bu yeni etkileşim alanı hızla kabul görmüş olacak ki okurlar tarafından yayın evine yüzlerce kapak tasarım iletilir. Gönderilen kapak tasarımlarının seçilmiş örnekleri yayın evinin internet sitesinde sergilenir. Böylece okurlar eserlere katkıları, yorumu diğer okurlarla paylaşma fırsatı yakalar demiş. Okurların kendi arasında etkileşimde bulunma tabii ki ortam sağlamış çünkü değil mi? Kitapların kapağını bile yapmaya okurlara imkan sunmuşlar. Kitap üretimi sürecine okuru dahil eden bir uygulama. Evet, kitabın oluşumu esnasında başlatmış olduğu uygulamanın okurlar tarafından ilgiyle karşılandığı ne demişti? Yüzlerce Yayın evi ne yapmış? Kitap tasarımı ile ilgili fikir ve verilmiş okurlar tarafından. Evet. Okurların ortaya koyduğu fikirleri dikkate alıp değerlendirdiğini tabii ki söyleyebiliriz. Çünkü okurların fikrine başvuruyorlar kapak tasarımını bile yapabilmek için. Kullandığı yöntemin okur sayısını artırmada etkili sonuçlar verdiğini. Şimdi okur sayısını artırdığını bilmiyoruz. Ama çok kişinin kapak tasarımı için başvuru yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili bilgi olmadığı için doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Evet, 3'e geldik değerli dostum. Bu parçaya göre Sema düşüncelerinde edebi bir eserin aşağıdaki özelliklerinden hangisine yer vermemiştir diye sormuş. Peki hemen şöyle bir inceleyecek olursak bakalım hangisi var hangisi yokmuş. Sema birkaç gün önce başladığı romanın son sayfasını okuyup kapattı. Yine bir roman bitirmenin verdiği mutluluk ve gururla sanatın insanda uyandırdığı o zevki yüreğinin ta derinliklerinde hissederek düşüncelere daldı. Bu kitabı yıllar önce de okumuştu fakat ilk defa okumuş gibiydi. Kitabın birçok insani değer içerdiğini, insanın yaşamını anlattığını, daha önce dikkat etmediği birçok olayın, duygunun işlenmiş olduğunu fark etti. Yazar yaşanmış ya da yaşanması olası bir olayı kendi duygu, düşünce ve dünyasında öyle bir oluşturmuştu ki gerçekten yaşanmış sanıyordu demişler dostum. Peki, edebiyat eserinin konusunun insan olduğuna. Evet, bunu söylüyoruz zaten değil mi? Kesinlikle bulduk. Her okunuşunda yeni bir anlamlar kazandı. Evet, değil mi? Daha önce okumuş ama bu okuduğunda da ilk defa okuyormuş izlenimine kapılmış. Doğru bilgi. Gerçekliği kurmaca yolla anlattığını tabii ki söyledi zaten. Sözcüklerin genellikle mecaz ve yan anlamlarıyla kullanıldığına dair hiçbir şey söylemedi. Bununla ilgili bir bilgi bilmiyorum değerli dostum. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneği olacaktır. Peki, şimdi geldik dördüncü sorumuza. Bu parça bu bilimlerden hangisiyle ilişkilendirilebilir diye sordum. Peki şöyle bir inceleyecek olursak. Taburcu edileceğim gün camını kırdığım kapalı kapı açılıyor. Asansörle iniyorum. Gerçekten salacaklar mı? Kliniğin önündeyim. Başımı kaldırıp üçüncü kata bakıyorum. Arkadaşlarım banyo penceresinin demir parmakları gerisinde solgun yüzleriyle bana bakıyor. Bu kapıların ardına bir kez daha dönmeyeceğimi biliyorum. Bakın ne yapmış değerli dostum? Psikolojisini aktarmış değil mi? Aklından geçenleri bize baya baya detaylı bir biçimde anlatmış. Dolayısıyla tabii ki burada psikoloji bilimiyle bir ilişki kurabiliriz bu anlamda. Peki geçtik. Numaralanmış parçalarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sordu. Hemen şöyle bir parçamızı inceleyecek olursak.
Evet. Şimdi tarihlerin çoğunun yazıldıklarına göre Osman Bey 657 miladi ile 1258'de Söğüt'te doğmuştu. Bu kaydın ne dereceye kadar doğru olduğu bilinmez. Buna göre aşiret beyi olduğu zaman 23 yaşında demektir. Şimdi değerli dostum burada bir bilgi verilmiş dikkat edecek olursak değil mi? Birinci metin öğretici bir metin, bilgi veriliyor. İkinci metne bakacak olursak. Şimdi Uludağ'dan da büyük bir yüklü hatıralar dağıdır Osmancık. Çocukluğunda eli avuca sığmazdı. Delikanlılığa yöneldiği yıllarda kabına sığmıyordu derken nerede çalgı orada kalgı dönemi başladı. Gücünün kuvvetinin sahibi değildi. Gücü kuvveti ona sahibiydi. Evet, burada ise bilgi amacı yok. Ne var değerli dostum? Kurgu var değil mi? Gerçekten doğrudan yansıtmıyor. Bakın C seçeneğine baktığımızda her iki parçada gerçeklik kurmaca yoluyla anlatılmıştır derken hayır. Birinci metinde gerçeklik gayet gerçek bir şekilde aktarılmış. İkinci metinde kurmaca yoluyla anlatılıyor. Dolayısıyla doğru yanıtımız bu anlamda C seçeneği olacaktır. Peki. Geçtik 6. sorumuza. Bu parçadan, bu yargılardan hangilerine ulaşılamaz diye sordu değerli dostum. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak. Dil kendiliğinden olup gelişmiş bir üründen ziyade toplumsal uzlaşıyla ortaya çıkmış ve gelişmekte olan bir olgudur. Bir toplumda yaşayan kişi kendi toplumunun dünya görüşünü benimsemiştir. Başka bir yabancı dili çok iyi bilse bile o dilin dünya görüşü içerisinde girmesini kendi dilin dünya görüşünün baskısı engellemektedir. Bireyler içlerinde yoğruldukları dilin kodlarıyla yaşar ve düşünce yapıları da yaşadığı toplumun içinde inkişaf eden dil ile gelişir. Dolayısıyla dil de toplumla beraber gelişir demiş. Peki buna göre o zaman ne söyleyebiliriz? Hangisine ulaşılmaz diyebiliriz bu bakımdan? Bakın dilin gelişimi toplumun yapısından gelişiminden ayrı düşünülemez. Evet, kesinlikle ulaşılır. İnsanın dünya görüşünün içinde büyük doğduğu toplumun dili belirler diyor. Bunu zaten baştan sona söylüyor değil mi? Hatta yabancı bir dille bunu yapamıyor diyor. Evet. Dil toplumun üzerinde olan ve toplumun özelliklerini belirleyen bir olgudur. Şimdi bu da doğru bir bilgi aslında ama metin içerisinde geçmediği için, yani böyle bir bilgi bulamadığımız için doğru yanıtımız tabii ki bu anlamda C seçeneği 3 numara olacaktır. Evet, şimdi geldik 7. sorumuza değerli dostum. Bakın burada bir metnimiz var. Buna göre Deniz numaralanmış bilgilerin hangisinde değerlendirilmesini düzeltmiştir diye sormuş. Bilgilere baktığımızda Evet, Berna öğretmen metinlerin sınıflandırma konusunu anlattıktan sonra slaydın son sayfasına hazırladığı tabloyu değerlendirmek yapmak üzere açtı. Melih bu tablodaki bilgileri aşağıdaki biçimde doğru yanlış olarak değerlendirdi. Fakat Deniz Melih'in bir bilgiyi yanlış değerlendirdiğini belirterek üzdü demiş. Peki nerede böyle bir yanlış değerlendirme yapmış? Buna göre bakacak olursak bakın Karagöz Meddah orta oyunu geleneksel Türk tiyatrosunun birer türüdür diyor. Bakın buna yanlış demiş. Hayır değerli dostum, bu doğru olacaktır tabii ki. Burada böyle bir hata olduğu için doğru yanıtımız E seçeneği olacaktır. Şimdi geldik 8. sorumuza. Ne diyor bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak bu yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Evet, bakacak olursak şöyle bir metnimize. Belgesel niteliğindeki tiyatrolar tarihsel malzemeye dayanan oyunlardır. Bunlar tarihe dönüp malzemelerini oradan alır. Bernard Shaw alaycı bir yaklaşımla tarihten hiçbir şey öğrenemeyeceğimizi yine tarihten öğreniriz der. Değerli dostum, bu bilgi amaçlı yazılmış öğretici bir metin. Dolayısıyla nesnel bir dille yazdığını görüyoruz. Fakat 4 numarada öznel bir anlatıma yer verilmiştir demiş. Tabii ki bu metin için bu özellik yanlış olacaktır. Pekala değerli dostum, dersimizin sonuna geldik. Katılım için çok teşekkür ediyorum. Amatör testimizi çözmüş olduk. Diğer dersimizde görüşene kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal diyorum.